Borsa Bilgini YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Alfas inceleyeceğiz. Alfas'a biliyorsunuz bir YouTube'a, Borsa Bilgini YouTube kanalına video çekmiştik. Videoda da 70 TL altı gözükmüyor demiştik. Şöyle bir şey oldu. Bir tane arkadaş da yorum yapmış hatta videomuzun altına. Hani 76 yoktu, ne oldu, aşağı düştü, 68'e düştü falan muhabbetleri yapmış. Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Yükselen trend kanalının altına saldı. Bu ayı tuzağı dediğimiz tuzaklar oluyor bunların adları. Burada insanları yıpratıp mal sattırıp buradan malı vuruyorlar yukarı doğru. Şimdi şöyle bizim yine ayı tuzağı dediğimiz tuzağı yaptı arkadaş. Buradan şimdi malı sattırdılar. Yukarı doğru çevirdiler kafayı, bir götürdüler getirdiler. Şimdi yönü yukarı ama şöyle bir şey var. Yorum yapan arkadaşlar bu borsa işinden hiç anlamadığı için hemen altına yazmış, abi sen anlamıyorsun, yok 50 liraya düşecek falan filan muhabbetleri. Abi 50 liraya düşmez demiyoruz zaten. Biz diyoruz ki 70 liradan bir tepki alacak bu hisse. Ne yaptı abi? 70 liradan almadı, 65 liradan aldı. Şimdi 70 liradan alan adam zarar mı etti? Bak kaç paraya gitti? 76 liraya gitti abi hisse. Biz yani söylediğimizin hayli arkasındayız. Mala veriyorsak size bundan zarar etmenizi istemiyoruz. Zaten biz diyoruz ki yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Buradan size verdiğimiz bilgilerden kendinize örnek çıkartıp daha iyi hisse yorumu yapın. Daha iyi bilgilenin. Kendinizdeki bilgilerle karşılaştırın, ondan sonra alın abi hisseyi. Şimdi ne oldu? Bak abi aşağıdan alan adam 70 liradan alan adam 76 lirada satabilirdi mesela. Abi bu iş böyledir yani, bunu tutacaksın. Hemen aldın hemen gidecek diye bir şey yok. Şimdi ayı tuzağı dediğimiz tuzağı yaptı. Yeniden trend içine girmeye çalıştı hisse. Buradan artık yavaş yavaş toplayıp güzel yerlere gidebilir. Ben yine şöyle bir çizim yapacağım şurada hemen. Şu şekilde. Bir nereye görüyor bakmam lazım. Yok tamam, olmuyor zaten o da. Şimdi arkadaşlar bizim bu hisseden beklememiz gereken potansiyelleri size söyleyeceğim. Bunu arkadaşın yaptığı yorum yüzünden yeniden çekiyorum Alfas'ın videosunu. Şimdi bakın. <clears throat> Hisse trend altına ayı düşüşü dediğim düşüşü, ayı tuzağı dediğimiz tuzağı yaptı. Yönü hala yukarı ama şimdi bir sıkıntı var artık. Ayı tuzağından sonra 65-66'ına hisse düşerse otomatik stop oluyoruz abi bu hissede. Şu anlık tutunduğu yer 68 lira destek bölgesi. Yukarı gidebilmesi için mutlaka kırması gereken 76-85 direncimiz var. Bunu kırdıktan sonra yönünü yukarı doğru toplayacaktır. Zaten burada da gördüğünüz gibi hareketli ortalama hafiften kafayı kaldırmaya başlamış. Golden Cross yeşilini vermiş. Artık hisse için bir sıkıntı gözükmüyor. Buradan artık hisse kendini toplamaya başlayacak. Yine hissenin derinliğine takasına bakacağız. Bir matriximiz açılsın. Derinliğine takasına da bakalım. Ondan sonra güzelce yorumunu yapalım bu hissenin de. <clears throat> Şimdi Matrix'imiz de açıldı. Şimdi hissenin derinliğine takasına bakarsak Alfas son gün artı 0.72'lik bir yükseliş gerçekleştirmiş. 152 bin lot satış, 72 bin lot alışla derinlik ekranını gün sonu kapanışını yapmış Alfas. Şimdi hissenin son gün alış satanına baktığımızda Bank of America mal toplamış. %89 alıcılı, %80 satıcılı bir gün geçirmiş. Haftalık bazda baktığımızda hissenin haftalığında %85 alıcılı, %65 satıcılı olduğunu gösteriyor. Bu da bizim yorumumuzu doğruluyor ve yukarı yönlü hareket yapacağını bize garanti ediyor hisse. Şimdi kısada yükselişi onaylandı. Alfas'ın takasına baktığımızda %56'sı toplu, %44'ü küçük yatırımcının elinde gözüküyor. Hissenin bir tık daha takasının toplanması lazım yukarı doğru gidebilmesi için. Bu da dediğim gibi birazcık da takasının toplanması gerektiği oluyor. Bunun hissenin %20, %30'lara kadar takasını düşürürlerse daha hızlı, daha güzel bir yükseliş yapacağına işaret oluyor. Şimdi hissenin ilk hedefi 82 lira, ikinci hedefi 91, üçüncü hedefi de 104 lira oluyor. Hareketli ortalamalarda yukarı doğru yönünü kesiyor. Ondan sonra yükselişimizde güzel bir hedefimiz olacak Alfas'ta. Zaten yavru hisse dediğimiz hisseler, yeni hisseler bunlar. Yükselişleri güzel olur bu hisselerin takip ederseniz. Ortalamada 283-291 liralık bir hedef çıkıyor teknik analizine göre hissenin. Bunları değerlendirerek hissenin yönünü, alışınızı, satışınızı değerlendirebilirsiniz. Borsa Bilgini YouTube kanalına abone olmayı, like atmayı, merak ettiğiniz hisseleri de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. İyi günler arkadaşlar.